Ben sporcu diyetisyeni Berk Tiryaki. Bugün birlikte göbeği nasıl komple yok edeceğinizi bilimin ışığında safsata olmadan birlikte konuşacağız. Gelin bilim büyüktür safsataya başlayalım. Eşimi bekliyorum şu anda. Melike'yi bir diş operasyonuna geldik. Kendisi şu anda dişçide. Ben de dedim bu zamanı hemen YouTube'a ayırayım. Birlikte güzelce konuşalım. Şimdi göbeği komple yok etmeniz için öncelikle doğru bilinen yanlışları hemen söyleyelim. İşte ekmeği keseceksin, şekeri keseceksin, yemeği keseceksin, her gün bir çorba içeceksin. <coughs> Öncelikle katı, yani çok fazla hayat kalitenizde düşüren şeyler yaparsanız o göbek orada kalacak. Yani görseldeki gibi bir göbek kalabilir, biraz daha az kalabilir ama ömür boyu, yani o tişörte oturduğunuzda şu hareketi durmadan yapacaksınız. Bunu size net bir şekilde söyleyeyim. Bunu peki bundan nasıl kurtulacağız? Saçma sapan diyet prensipleri, kısa sürede uzun hayat planınızı etkileyecek, kısa sürede sizi bezdirecek, kısa sürede sonuç veren diyetler değil. Bunu bir hayat prensibine çevireceksiniz. İlk şeyimizle başlayalım. Bir besinin glisemik indeksi. Bir besinin glisemik indeksini mutlaka duymuşsunuzdur. İşte düşük, yüksek, düşükler her zaman iyi. Evet, doğru bir bilgi. Fakat tam olarak öyle değil. Bir besini başka besinlerle yediğinizde o besinin glisemik indeksi daha da düşecek. Mesela bir basmati pirinci, bir baldo pirinci, bir beyaz ekmeği tek başına yediğinizde bir glisemik indeksi var. Ama bunun yanında bir sebzeyle, bir etle yediğiniz zaman ona göre bir öğünün glisemik indeksi var. Bir kere öğünlerinizi bir komple, kompleks olarak tüketeceksiniz. Protein, karbonhidrat, yağ, meyve yiyecekseniz öğünün üzerine yiyebilirsiniz hemen. Tatlı isteğini, tatlı ihtiyacı olanlar, tatlı bağımlısı olanlar bu şekilde tüketsin. Tabii ki basit şekerli veya evde yaptığınız şekerli e, tatlılar değil. Bir meyve tüketiyorsanız illaki tüketeceksiniz. Yemeğin üzerine tüketin. Glisemik indeks genel olarak bu şekilde anlayabilirsiniz. Bir besinin kan şekerinizi ne kadar hızlı yükselttiğine denilen ad. Glisemik indeks göbek için çok önemli ve tükettiğiniz besinleri birlikte bir bütün olarak yemeniz çok önemli. İkincisi fiziksel egzersiz. Ee, işte limonlu su yağ yakıyor, e, elmalı sirkeli su yağ yakıyor. Böyle bir şey yok. Fiziksel egzersiz veya diyet. Ne demek bu? Fiziksel egzersizi hayatınıza entegre edeceksiniz ki kalori açığınız artsın. Yani vücudun harcadığı günlük kalori artsın. Dolayısıyla bir besinlerle de bir kalori alacaksınız. Onu da belirli bir makro planlaması dahilinde yapacaksınız. Burada besin e, antrenmanı arttıkça kalori açığınız artacak. Göbekteki şişkinlik inmeye başlayacak.
Üçüncü olarak geldiğimizde kesinlikle yemeklerin öğün zamanlamaları. Çoğu kişiden duyduğunuz veya sizin cebinizden paranı, paranızı almak için konuşulan konuları bir kenara bırakalım şu anda. Durmadan sık sık öğün yapmayacaksınız. Yani durmadan vücuda bir besin sokmayacaksın. Her iki saatte bir, her üç saatte bir, işte iki saatte bir bunu ye, üç saatte bir şunu ye. E, durmadan işte ara öğün yap. İşte vücut bir mangal, durmadan odun atılması lazım. Bu tamamıyla bir yalan. Vücudun açlığı hissetmesi lazım. Growth hormonunun salgılanması lazım. Gece aç yatman lazım. Sabah aç kalkman lazım. Yani ilk insan gibi düşünün kendinizi. Ee, bir avlanman lazım, öğününü yemen lazım modunda konuşmuyorum. Ama aslında öyle ama öyle konuşmuyorum. Bir dört beş saat öğün aralarında molalar olsun. Yani sabah sekizde yedin, öğlen birde yedin. Hadi üçte dörtte bir kahvenin yanında bir şeyler yedin, akşam yedide yedin. Mesela örnek olarak söylüyorum. Veya sabah on ikide yedin, akşam altıda yedin. İki öğün yiyorsun. Okey. Bu şekilde. Ve gece uykudan önce son, yani bir sonraki şeyimiz uykudan önceki, ee, son öğün, yani yatmadan önceki son öğünü uykudan üç saat önce kes. Bu ne demek? on ikide mi uyuyorsun? dokuzda öğününü kes. Gece rahat rahat sindirim sistemin çalışsın. Ee, gece vücudun sindirime odaklansın. Büyüme hormonun salgılansın ve vücudun gece sindirim sistemi çalışmasın. Bu bir diğer önemli unsur, uyku. Su otuz milim kilo başına, eğer çok aktif değilsen, eğer çok aktifsen kırk beş milim kilo başına, yüz kiloysan dört buçuk litre. Hareketsizsen yüz kiloysan üç litre. Yaz sıcakları falan bunlar dahil değil. Bu bizim bahsettiğimiz minimum olay. Bunun yanında yeşil çay içebilirsin. Antioksidan meyveleri yiyebilirsin. Antioksidan çayları içebilirsin. Bunlar vücudun genel fonksiyonlarının çalışması, daha iyi, e, metabolizmanın çalışması için çok önemli. Yani yeşil çaydır, işte ahudududur, frambuazdır, yaban mersinidir, işte mor meyveler ve çaylar aynı şekilde tüketebilirsin. Bunlarda da bir sıkıntı yok. Yani bunları yağ yakıyor diye değil, e, vücuda antioksidan sokuyor, vücut genel sağlığını arttırıyor diye. Çünkü diyet yaptığın zaman bir tık şeyin düşebilir. Yani bir anda biraz daha bir, e, katı unsurlar içerisinde bir beslenmeye, fiziksel antrenmana girdiğin zaman vücudun direnci düşebilir. Dolayısıyla mikro, makro, e, multivitamin gibi takviyelerin yanı sıra bu tip, e, antioksidan içeriği yüksek meyve ve sebzeleri de ve çayları da hayatına entegre etmen lazım. Bunun yanında kendine sağlıklı alternatifler üretmeye çalış. Son maddemizi anlatalım. Yani bunu senin hayatında bir, e, sınav gibi değil yani. Ben bunu üç ay yapacağım, bu forma gireceğim, bu göbek komple eriyecek. Kesinlikle erimez. Çünkü arada kaçamaklar yapacaksın. Aile kahvaltılarına gideceksin. Bunlar normal şeyler. Yani üç ay gittin, bir hafta geri geldin. Göbeğin geri gelmez zaten. Ha ben bugün bozdum komple diyetin anasını ağlatayım, içinden geçeyim tarzında değil yani.
Bunu bir hayat motivasyonuna, hayat planına entegre ediyorsun ve diyorsun ki ben bugün brownie mi yiyeceğim? Tamam. Fit brownie tarifi. Türkçe bulamadın mı? İşte fit brownie recipe. İşte e, recipe işte örnek olarak söylüyorum veya işte yazdın e, chicken breast. Healthy chicken breast yazdın. Sağlıklı tavuk alternatifi biz de paylaşıyoruz sayfamda veya eşim de paylaşıyor. Artık tüm dünyaya erişimin var. Elinde telefon veya bilgisayar var. Buradan bakacaksın. Yani yediğin, içtiğin besinlerin sağlıklılarını hayatına bir şekilde entegre etmeye çalış. Biliyorum güncel Türkiye şartlarında her şey çok kolay değil. Kendi maddi durumuna göre, kendi manevi durumuna göre, kendi hayat standartına göre yapabileceğinin en iyisini yapman lazım ki ya bu sadece bir göbek görüntüsü değil yani. İlla buradayken ha böyle duruyorum, kolumda kas var işte kolum elli santim, göbeğim yok işte karın kaslarımı insanlara göstereceğim değil. Bir çocuğun aldığında omuz kasına kaldırabilme, bir eğilebilme, koşabilme, çocuğun yere düştüğünde onunla yuvarlanabilme, göbek bunların hepsini etkiliyor ve bel çevresi ya doğrudan cinsel hayatınızı etkileyecek. Eşinizle birlikteki cinsel birlikteliğinizin kalitesini düşürecek, genel hareket sağlığınızı, iç organ yağlanmanızı arttıracak. Dolayısıyla ben size burada yaptığım bilimin ışığındaki makalelerin şeyinde konuşuyorum. Yani bunları yapmanız lazım ki tam anlamıyla bir sonuç alın, hayatınıza bunu entegre edin. Yani kısa süreli sonuçlar değil, sizi dolandıracak, sizi sadece dikkatinizi çekmek için paylaşım yapan insanları takip etmeyin. Ben olabilirim, bu bir başkası olabilir veya kendiniz bilimin dışında araştırma yapabilirsiniz. Fakat her zaman diyoruz ki bilim büyüktür. Safsata, kulaktan dolma, ne yediği belirsiz, hiçbir şekilde bir araştırma yapmamış, bir kitap bile okumamış insanların size bir bilgi aktarmasına izin vermeyin. Ya kendi güvendiğiniz insanları takip edin ya da kendi araştırmanızı kendiniz yapın. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.